Ale Resulüne Muhammed'e salavat. İki cihan serverine salavat. Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. Gençler, irşat konusunu konuşacağız bu akşam. İrşat tasavvufi bir sözdür. Tasavvufta var irşat. Başka ilimlerde irşat olayı yok. Konuyu baştan sona güzel dinlerseniz sonucunda bir çıkacak ilmi anlarsınız inşallah. Tasavvufta şöyle bir şey var. Yaşayacağın, alacağın, algılayacağın ilim sana parça parça anlatılır. Beyin gücünü ve kabiliyetini kullanarak bunları birleştirip bir, efendime söyleyeyim, gerçek hakikate oturtabilirsin. Sadece efendime söyleyeyim duymak yetmiyor. Bunu yerine oturtmak gerekiyor hakkıyla. O yüzden irşad olayını bu akşam konuşmamızın en büyük sebeplerinden biri de toplumda yanlış anlatılan, yanlış öğretilen bir irşad olayı var. Örnek veriyorum. Adam gitmiş Kur'an kursuna, Kur'an alfabesini öğrenmiş. Sonra Kur'an okumayı öğrenmiş. Sonra ona hadis öğretmişler. Fıkıh, işte tefsirleri, kelamları. Yani bu ilimleri öğrenmiş ve talebe olarak işlerinde en akıllı ve en zeki talebeyi seçip işte ona belge veriyorlar. <laughs> İrşat oldun diye. Mürşitlikte zahiri bir belge yoktur. <laughs> Kağıtla belge verilmez sana. Mürşidi tasdik eden Allah Celle Celaluhu'dur. Kul tasdik etmiyor. Kullar tasdik etmiyor. Allah Celle Celaluhu onun irşadını tasdik ediyor. O serüveni baştan sona anlatacağım. Şimdi toplum yanlış bilgilendiriliyor. Alimlerden mürşidi kamil parmak sayısı kadar çıkmıştır. Alimlerden mürşidi kamil kolay kolay çıkmıyor. Sebebi de şu. Kitap üzerinde veya zahiri olarak dini, İslam'ı değerlendirdiği için, zahiri gözle alemi yorduğu için, mana alemine inmediği için, mana aleminden haberdar olmadığı için Nefsi terbiyeyi yapmadığı için, nefsi terbiyeyi yaşamadığı için, hicap perdelerini aralamadığı için, kalp gönül ilminden haberdar olmadığı için, leduni deruni ilim, tasavvuf ilminden behaber olduğu için zahiri olarak ilim sahibi oluyor ve zahiri olarak her şeyi değerlendiriyor. Manadan uzak, hakikatten uzak, sadece satırda ve gözle gördüğü, kulakla duyduğu ilimlerle kendini donatıyor ve orada alim sıfatına giriyor. Hani <laughs> okumuşlara, ilim sahibi olanlara alim diyorlar. Alim ile evliya arasında arkadaş bir ince çizgi var. Bir ince çizgi. Biri zahire hitap ediyor, <laughs> öteki batına. Yani biri dışına hitap ediyor, öteki gönlüne. Biri dışını donatıyor, öteki de içini donatıyor. Öteki dışını nasıl, alim dışını nasıl donatıyor? Namazı, orucu, haccı, zekatı veya kisveyi, sakal, takke, cübbe bunları sana giydiriyor ve efendime söyleyeyim ibadet şekillerini öğretiyor. Kur'an okumayı da öğreniyorsun ve şekli olarak bir kulluk içerisine giriyorsun. Yani ibadet içerisine giriyorsun. Şekli olarak. Fakat bunun arka perdesinde maneviyat denen bir şey var. O çizginin öbür tarafında evliyalar. O evliyaların işi. Evliyalar senin gönül alemini, bak her insanın gönül aleminde bir efendime söyleyeyim kötü huy, kötü alışkanlık ve kötülükler mevcut. Bu yaratılış itibariyle mevcut. Sonradan koyma değil. Sonradan icraate geçtiği için, hayatına sergilediği için dışarıya vuruyor. Kötülükler nefisten geliyor. Nefsin kendisi haris, yani pis yaratılmış, kötü yaratılmış. Kötülüklere uyarlı olarak yaratılmış. Yani bir silah mermi sıkmak için yaratılmış. Bir silah. Bir bomba bir yeri imha etmek için patlayıp o yeri imha etmek için yaratılmış. İşte nefis de insan vücuduna kötülükleri empoze etmek için, kötülüklere uyarlı olduğu için şeytanla organize çalışıp o beden ülkesine kendisine hakim olması mücadelesini veriyor. Şeytan senin o vücudundaki nefsini, Allah onunla dost etti. Nefsi şeytanla dost etti. İşte ikisi bir olup senin o beden ülkeni ele geçirip seni kendi istediği yaşantıya sokmakla mükelleftir onlar. Onların görevi o. Yani haktan uzaklaştırmak. Yani hakikatten uzaklaştırmak. Yani Allah'tan uzaklaştırmak için şeytan ve nefis denen olguyu Allah yaratmış. Ha bunun yanı sıra bu bir mücadele. <laughs> Bu dünyada nefisle mücadele, hak batıl mücadelesi. Cihat dedikleri bu işte. Nefisle mücadele. İşte Allah aklı bağımsız yaratmış. Cüzi iradeyi sana vermiş. Allah Celle Celaluhu yeryüzüne veli kullarını indirmiş. Veli kullar, veli, alim demiyorum bak. Orada bir çizgi var. Alim okumuş, ilim sahibi olmuş diyorum. Evliya, veli, evliya demektir. Evliyaullah. Evliya da Allah'ını aramış, Rabbisini aramış, hakkı aramış, hakikati aramış ve öze inmiş, öze. Şekilde değil, manaya inmiş. Hani deruni, leduni, gizemin en gizemine, sırrın en sırrına, görünen değil, görünmeyen alemde, görünmeyen mana aleminde Allah'ı bulmuş. Ama zahiri olarak Allah'ı bulman mümkün değil. Bak, zahiri olarak Allah'ı bulman mümkün değil. Allah'ı görmen mümkün değil. Bak, zahiri olarak. Mana olarak, manevi olarak kul mana alemine inerse işte evliyaların eşliğinde olur bu. Bir ehli olacak. Her şeyin ehli olacak. İşin ehli evliyadır. Gönül mimarıdır evliya. Seni Allah'a yönlendirecek, seni Allah'a götürecek, seninle Allah arasındaki o hicap perdelerini aralayacak, kulu Allah'a ulaştıracak evliyadır. Ve o da mürşidi kamildir. Bak, şeyhler değil, şeyhler irşad olmuş. Mürşidi kamiller değil, mürşidi kamil. Yani her asırda, her devirde, her zamanda bir tane mürşidi kamil olur.
Bir zamanda iki de mürşid-i kamil olmaz. Anladınız mı? Çünkü mürşitlik sıfatı çok büyük bir sıfattır. Bak, mürşitlik sıfatı çok büyük bir sıfattır. Bunun manasını efendime söyleyeyim, ileride anlatırım. Ben sadece yüzeysel olarak üzerine geçeceğim. O yüzden.